Hola soy Murciélago. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni gıcırında bir oyun ile karşınızdayım. Biraz oynadım ee, açıkçası ama önceden de bildiğim bir oyun. Oyunumuzun adı Hades. İkinci versiyon oyunda çıkacak.
Tales are told of Hades, whose very name inspires fear and penitence, reminding us of the inevitable fate which we all share.
Çıkmadan önce bu güzel oyunu size birinci oyunla tanıtmak istedim arkadaşlar. Çok güzel bir oyundur kendileri ve gerçekten e, Dead Cells'ten sonra en sevdiğim ikinci M M O oyunu diyebilirim herhalde.
I, however, need to tell you such a tale.
Oyun türü için M M O diyebilirim diye düşünüyorum.
Listen carefully.
Oyun e, tıpkı Dead Cells tadında bir oyun ama biraz daha belki de geliştirilmiş hali diyebiliriz.
Bye, Father.
Güzel bir oyun kendileri. Buradan şimdi ilerleyelim.
To hell with this place.
E, gerçekten zorlu. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Bir yandan da sohbet tadında ilerlemeye çalışacağım açıkçası.
I'm leaving.
E, şunu söyleyeyim.
Try and stop me.
Oyunu joystick ile oynamanızı tavsiye ederim. Eğer imkanınız varsa. Ama klavye mouse'da oynanabiliyor. Ama biraz Dead Cells kadar rahat değilsiniz. Hani burada biraz daha böyle fiziksel metalar olduğu için o yüzden zorlanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yaratıklar gayet tadında güçlü. Ee, yani böyle sizi hani sıkacak bir zorluğu yok ama ben size şöyle söyleyeyim.
Nothing.
Akıyor. Hani gerçekten çok kaymak gibi akabilir derecede e, oynayabileceğiniz bir oyun olduğunu size gerçekten rahatlıkla söyleyebilirim. E, oyun Epic Games'te kırk lira civarında ama Steam'de yanlış bilmiyorsam iki yüz lira civarında bir fiyat bandına sahip. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, bazı sizlere ekstra özellikler veriyor arkadaşlar oyunda.
There she is. It's good to be her. Then here goes nothing. In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Siz de bunlarla kendinizi daha da güçlendiriyorsunuz. Bu gelen güçlendirmeler e, öldüğünüz zaman gidiyor ama e, şöyle söyleyeyim, karakteri karaktere verdiği güç gitmiyor. Ya bunu oynadıkça anlayacaksınız. E, hangisini alsak? Şöyle biraz daha atak gücü diyoruz sanırım. Biraz İngilizcemiz hafif var, çok yok. Anladığımız <laughs> kadarıyla seçiyoruz. Evet, şimdi şuradan yardıralım diyoruz. Dediğim gibi gerçekten e, Dead Cells'ten sonra çok sevdiğim bir oyundu Hades oyunumuz. E, sizlerin de eğer bu türde incelemek, incelememi istediğiniz oyunlar varsa o söyleyebilirsiniz. Can barını daha henüz doldurmayı bulamadım. Belki de hani biraz daha ilerlediğimizde vardır, bilemem. Ben daha göremedim. Ama galiba can barı pek dolmuyor bir gördüğüm kadarıyla, ama belki ölmeden ilerleyebilirsek görürüz. Çünkü canımızın sanırım dolduramıyoruz bu oyunda.
Last one standing.
Ee, bakalım hangi yoldan gidelim.
Each exit has its own reward.
Bir şu yolu tercih edelim. Belki bizim için <laughs> güzel bir yol olur. Şu taşa vuralım. Hop hop hop. Mesela şuradan geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi hop hop hop, gördüğünüz gibi bu şekilde de karakterleri öldürebiliyorsunuz. Mesela hop mesela mesela falan hop mesela. Oo, bize de vurdu. Hop hop. Hemen şu şekilde hemen. Ah, salak kafam. Büyük hata yaptık. Oh yes. That sound.
Sound.
Bu ses.
What? Revelry? People having
Evet.
Hey there, man, how's it going?
Dionysus diye bir abimiz bize güçler veriyor.
You have got to get you.
Üçgendeki atağımızı sanırım biraz daha geliştireceğiz. Evet, dört saniye sanırım düşürecek kadar anladığım kadarıyla. Burada canımızla ilgili bir şey sanırım. Bu arada yuvarlığa bastığımızda e, sol altta gördüğünüz üçgen, hafif üçgenimsi bir şey var, belki dikkatinizi çekmiştir.
To the karavan to lighten things up around here.
O onu ateşliyoruz. Biraz daha güçlü bir silah oluyor kendileri. Şöyle göstereyim.
Louts!
Onu geri alabiliyorsunuz öldürdüğünüz zaman. Mesela bakın şu arkadaşımız da o mesela şu an e, hemen onu öldürdüğümüzde tekrar geri bize geliyor. Hop bakın. Şöyle geri aldık. O boşa attık, geri aldık. Hop hop hop. Arkadaşlar mümkün mertebe damage yememeniz lazım. <clears throat> Çünkü geri dönüş olmayan bir ölümle sonuçlanıyor. Bunlar çok sıkıntı. Bunlar büyücülerden bile sıkıntı, size öyle söyleyeyim. Hop. Yürü git bakalım. Hop. Hop hop hop. Hallettik. Hop, bunu da alalım.
Ah.
Evet.
For safekeeping.
Nereden gideceğimizi seçmemiz lazım.
Where to?
Şuradan bir akalım. Oyun gerçekten akıyor arkadaşlar. Hani hiç sıkılmadan oynayabildiğimiz, ben kendi açımdan söyleyebilirim. Sizlere de bu oyunu gerçekten eğer güzel bir oyuncu, hani oyuncuysanız, e, F P S'ten sıkıldıysanız biraz gerçekten akıp yağ gibi akıp oynayabilirsiniz ki bütün gün işle uğraşan, üniversite sınavına hazırlanan benim gibi insansınız. Sizi hem yormayacak hem de böyle kafa dağıtacağınız çok güzel oyun olduğunu açık ve net şekilde inanın söyleyebiliyorum. Ben de üniversitede hazırlandığım için bu sene ee, yani açıkçası çok zamanımı kaybettirmiyor. Böyle biraz kafam dağılsın diye girdiğim bir oyun kendileri, ama gerçekten oyun hani oynatıyor kendini de. Hoppa hoppa hoppa. Vatandaşları güzel alalım. O güzel.
Coin from the dead.
<clears throat> Altınımızı alalım.
Should fetch me something.
Bu arada kanalla ilgili de konuşmak gerekirse artık e, o bombacılardan kaçalım. Kanalda arkadaşlar e, daha çok fark ettiyseniz e, Tomb Raider serisi geliyor biraz daha böyle. O bombaymış lan, ben alınacak şey sandım. Çok sıkıntılı lan bunlar. Tomb Raider serileri geliyor. Dikkatinizi çektiyse hiç güzel olmadı bu.
Not good.
Ee, biraz da farklılık olsun diye C S G O ile ilgili bilgilerimi aktarmaya çalıştığım bir video var. Ee, çok sıkıntılı lan bunlar. Hop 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 hop. Ee, sizin de tabi istediğiniz içerikler varsa hiç hop <clears throat> çekebiliriz, hiç sıkıntı yok. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Süper. Oo, can geldi. Çok güzel oldu. <clears throat> Şimdi, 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 şimdi para şutumuzu geliştiriyormuş. Bu hani sanırım e, O'ya bastığımızda bu da e, evet hasar. Ama biz biraz daha damage vurmaya dikkat edelim. O anahtar. Bu anahtarlar bizim çok işimize yarıyor arkadaşlar.
Athena's power.
Oyun başında bir market var ve o marketten işte bir şeyler satın alıyorsunuz.
Hurt. Can't heal myself, but I can fight.
Çart çurt, onlar da güzel işe yarıyor. Ama e, sonuç itibariyle öldükten sonra çok bir <laughs> anlamı yok yani. Ölmemeniz lazım. Onu söyleyeyim. Bu abiler çok sert vuruyor. Onlardan harbiden kaçmamız. Oo, biz de iyi vurmaya başladık. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama gelişiyoruz. Gelişiyoruz. Hoppa. Hoppa. Hop. Hoppa. As. Aman aman hocam. Küfüre gerek yok. Küfüre gerek. Oo, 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 oo. Kendi bacağımıza sıktık var ya bak. Bu bölüm şu an şu girdiğimiz odada gerçekten full artı full kendi bacağımıza sıktık yani net. Oo, anahtar K good.
A chthonic key. Wonder where I can use this.
Bam bam bam. İyi, canımız tekrar geri geldi. Şurada bir şey var mı? Neymiş bir bakayım dedim ama bir şey değilmiş. Buradan bir akalım bakalım nereye varacağız. Evet. Yani şöyle ölmeden güzel ilerleyebildiğimiz kadar ilerlersek süper olur. Hoppa, hayırdır. Bunlar böyle fırlıyor ya, çok sıkıntı var ya. Abo, abo, abo. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Behzat Ç'ye bağlattılar beni. La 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 la. Oo, burası çok şen bir ortammış. Gel bakayım. Oho, biz bunları bu arada böyle çekiyoruz. Hiç iyi bir bok yemedik. Buradan kaçabiliyor muyuz? Önce bir ona bak. Vurdum. Evet.
İlk ölümümüz gerçekleşti. Şimdi görelim bakalım öldüğümüzde Hades oyunumuzda neler oluyor. Onları da sizinle birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, böyle kanlı bir nehirden çıkıyoruz. Bu arada ölüm efekti dikkat ettiyseniz gerçekten çok güzel yapmışlar. Ee, yani ölüyorsunuz, <laughs> harbiden ölüyorsunuz yani. Gayet başarılı bir şekilde yapmışlar. Bu ablamız ne diyormuş? Hoş geldin diyor.
Welcome to the House of Hades, where I know you.
Ee, falan filan, gerisi sizde.
Guess I'm
<laughs> Çevirisi iyi olanlar varsa dakika dakika güzel bir şekilde çevirmesini kendimden rica ediyorum.
More than others. Greetings, Father.
Evet. Türkçe yamasını arkadaşlar araştırdım Hades'in açıkçası. E, orijinal olarak yok çünkü Türkçe yaması ama şöyle söyleyeyim. E, yamalarda sıkıntılar varmış.
And maybe overcome.
Yani e, baktığım yamalarda en azından.
Yes, we are.
Eğer Hades konusunda iyi bir yaması olan varsa aşağıda link atarsanız, böyle güvenli bir link olursa çok sevinirim.
Hey, room, I'm back.
E, incelerim.
The bedchamber.
Daha sonrasını ekleriz oyuncumuza. Güzel bir şekilde Türkçe Türkçe akarız. Şimdi elimizde anahtar vardı. Bu anahtarla şunu almayacağım.
Okay.
Ben geçen denedim. Çok kötü bu silah. Alabilirsem bir şu dörtlük olanı alırım. Onun için elimizdeki silah gayet iyi. Şuna nereye gidiyormuş? Burası boşluğa gidiyormuş. Akalım gidelim bu diyarlardan. Evet, şimdi tekrardan başlıyoruz oyunumuza. Hello friends. Oh, Thunder is dead. Yani evet, Zagreus Zeus bu yani.
Is this really him? Okay. In the
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi burada Zeus bize ne versin, ne versin. Ee, yani bu daha iyi. En azından sıfırdan otuza gelmesi daha iyi.
Lord Uncle Zeus lending his support.
Evet, evet. Hop, gel bakayım.
Never thought I'd see the day.
Gel bakayım aslanım.
Or night. Whenever.
Hop, hayırdır. Hayırdır yani. Siz hayırdır kardeş. Ya dediğim gibi sizi gerçekten çok yormayan bir oyun. Çok ferah bir şekilde oynuyorsunuz. Hani bir iki üç tane tuşla oynuyorsunuz ve hani ne basitlik hissi var ne de hani böyle sizi böyle artık zorluyor. Hani böyle şimdi bazı oyunlar vardır mesela siz hani giremezsiniz, her zaman giremezsiniz çünkü e, hikaye temalıdır veyahut da işte ne bileyim e, sizi yoruyordur falan. O o o o hani sizi yorabiliyor falan filan. Ama bu öyle değil. Hani istediğiniz an girebiliyorsunuz falan.
The mirror.
Akıyor. Ya bu oyun akıyor arkadaşlar. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hop. Obo.
Witches!
Abo. Abo. Patlasın. Nerede patlatalım mı? Ya aslında işimize yarar da bizim başımızı da yakıyor ya. Bak şimdi hop. Patla. Güzel zamanlama. Oo, süpersin. Hoppa. Gel gel gel. Gel bakayım gel. Hop hop. Hayırdır? Obo. İyi kurtardık bu arada o suratsızdan.
Evet. Hop hop hop. Hayır ya. Ya çok boş yerde can azalttık biliyor musunuz? Hoppala. Gel bakayım aslanım. Uuu. Uuu, güzel.
Power.
Güzel. Geliştirmemizi aldık. Yolumuza, yolculuğumuza devam edelim ve galiba bir anahtar daha kapacağız buradan.
Must have lots of these on Olympus.
Ya anahtar kazanabileceğimiz bir bölüm ya da anahtar veriyor. Tam anlamadım orasını. Hoppa. Çat kapı girdik biraz ama. Çat çat çat. Abi, abi. İyi kurtardık o büyüden. O, hayırdır. Hayırdır. Gel bakayım aslanım. Şöyle. Of. O abi gelmesin ya. O abi, o abi uçuralım. Siz gelin bakayım yanıma. Şöyle size bir şey konuş. Gel gel abi bir şey konuş. Hop. Çok güzel indirdik. Key'imizi aynen burada anahtar kazanabileceğimizi iddia etmiş. İddia etmişten ziyade <laughs> söylemiş. Burada da buradan bir gidelim. Buradan bir gidelim. Bakalım işin ucu nereye varacak. Hemen şöyle yardır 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 yardır. Yardır. Hayırdır hayır. Hop birbirlerine yesinler. Hop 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 hop. Hop. Abo bak gördünüz değil mi nasıl vuruyor? Bir vuruşu harbiden ebemizi ağlattı. Hop. Çat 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 çat. Hop. Çok güzel hallettik. Temiz hallettik. Bir de buradan aha abimiz abim abi vurmadan çok temiz çok temiz. Çok güzel. Temiz bir iş çıkardık. Oo burada mücevher falan filan diyor. Biz buradan bir gidelim be. Gidelim gidelim. Hayır. Oo burası zorluymuş be. Burası zormuş be. Burası zormuş be. <laughs> Biraz zormuş. Oo. Hayırdır oğlum siz. Hayır. Gemstones falan filan.
Gemstones.
İyi hallettik. Geri dönüş yok herhalde. Şu <laughs> keyimizi de alsak iyi olurdu. Şurada bir kapı var mı? Orada da bir kapı var ama hangisi bilemedim. Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben buradan bir yardırayım diyorum. Bakalım, çok merak ettim. Kafatası falan vardı. Ama tabii of. Hep uyardım sizi arkadaşlar. Benim fazla meraklı olduğum şeyin sonu iyi değil değil. Allah'ım yarabbim yarabbim. Yarabbi şükür yarabbi şükür. Suratımızı. Hoppa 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 hoppa. Oo. Serileşiyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada öncelikle niye diyeceksiniz ama bir şeyden dolayı ben şimdi özür dileyim. Joystick'in sesi çok gelebilir. Çünkü hayvan gibi bastığımın farkındayım. Hop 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 hop. Hadi senin de bir şöyle elini ağlatalım. Hop. Hadi hadi ananı avradını yapma onu. Hadi ananı avradını.
Ebin. Şimdi de huzurlarınızda. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Seni aldık. Aa, aa bunları patlatabiliyoruz lan. Lan bunu şimdi fark ettik ya. Hiç iyi olmadı. Tüh. Oo, güzel bir güce elde ediyoruz. You man. Together yeah falan filan. Neymiş? Güzel. Aslında bir şunu bir alalım ya. yüzde kırk yani en azından şöyle canımız biraz daha damage'ımız azalsın.
I almost another.
Ne kadar azalırsa o kadar iyidir arkadaşlar.
They got me. No way to back than to keep going.
Ya bu oyun gerçekten akıyor ya. Vallahi akıyor, billahi akıyor ya. <laughs> Çok sevdiğim bir oyun. Bu benim için ya özel bir oyundur gerçekten. Dead Cells'le beraber. Yani Dead Cells'te çok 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 met ederim. Bu oyunu da çok severim. Bu oyunu Dead Cells oynarken Discord sunucularından bir fark etmiştim. Bir arkadaş bana gelmiş, demişti ki kanka sen demişti yani madem Dead Cells'i böyle seviyorsun sana bir oyun önerim demişlerdi zamanında. Bir oyna demişlerdi falan. Oynadık hocam. Çıkamadık sonra içinden. Yani tabii sınav dönemi falan diye böyle bir şey yapmıştık ama güzel güzel. Sınav döneminde fark ettim ki hani oynanabilecek tek oyun da bu. Çünkü diğer oyunlar çok bağlıyor. İçine giriyorsun, çıkamıyorsun. Bir bölüm bitirsen saatlerini, ama böyle değil. Zaten öldükten sonra yine baştan başlıyorsun, kaydediyorsun. Çıkıyorsun, bir daha oynayacak. Şunu şu şekilde hop, hayırdır kardeş, hayırdır hayırdır. Ya, ya. Şurada ikisini şöyle çakalım. Ya resmen gördünüz mü bak, onu attım mesela. Oo, oh. Oh, oh. Bak bunu tekrardan geri alıyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle çaktık mesela. Heh, bak çaktım. Hop hop hop. Bir şey fark ettim de karşı kıyıdayken etki. Oho oho. Hadi ananı avradım. Karşı kıyıdayken mesela şey. Oo, bu abi sert ya. Bu abi. Bu abi vurursa biter oyun arkadaşlar. Vurmuşken ağzına bir çak. Hayır. Ya bu biraz boss ya. Bu biraz boss. Bunu uzaktan. Hop. Ya sen hayırdır kardeşim. Hayır. Sen bizi tanımıyorsun.
The underworld's power.
Siz Murciélago'nun kim olduğunu bilmiyorsunuz. Saldırıyorsunuz. İşin sonunda siz ölüyorsunuz. Hayırdır kardeş. Hoppa. Hayırdır ama. Büyücüleri de şöyle temizinden. Oha. Üçlü mü atıyor lan bu şerefsiz? Oo. Anam anam anam. Anam anam anam. O bu ölmemiş mi? Ben onu öldü sandım. Neyse. Gel kardeş gel. İlk seferiniz mi? Tabii ben ilk sefer tanıştıysam tabii. Kim olduğumuzu. Oo, siz yeni mi geldiniz? Yeni gelmedik, geri geldik misal ha. Hayırdır kardeş?
Kanalda arkadaşlar <laughs> kanalımıza tekrardan on konu sonra dönelim. Kanalımızda arkadaşlar, aha yine sıçtık. Kanalımızda arkadaşlar e, Tomb Raider'dan şu anlık serimize ilerliyoruz. Biraz biliyorum Tomb Raider videoları biraz kalitesiz olabiliyor. Ama bunu isteyerek yapmıyorum. Bilgisayarım şu an arkadaşlar biraz zayıf ama dediğim gibi hani sizlerle de tanışmak istiyorum. Hani kitlem nedir, kim benim sohbetimi sever. İnsanlarla tanışmak için açtım ben bu kanalı. <clears throat> Yani <clears throat> açıkçası yalnız olduğum için de e, şimdilik tanışabileceğim kadar kişiyi ertelemek istemiyorum. Ne kadar kişiyle tanışsam benim için o kadar iyidir. E, sizler ne kadar sohbet ederseniz benimle o kadar tanışacağız.
Come this far.
Discord falan filan muhabbeti saracağız ama tabii şu an için e, daha yeniyiz. Tanımıyoruz birbirimizi, tanıyacağız. <clears throat> Ve bu kanalında gerçekten bir oyun kanalı ve e, tek başına yemeyen, tek yani tek başına oyuncu olmayan bir kanal olduğunu inanın fark edeceksiniz umarım. E, çok farklı planlarımız var tabii ki bizim de kendimizce. Oo, böyle bir toplu bir vuralım şöyle. Toplu bir taktık mı? Aha. Hop hop hop. Bam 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 bam. Çok seri değil mi abi oyun ya? Gerçekten çok akıyor ya. Gerçekten hani bilmiyorum siz sıkıldınız mı şu an izlerken? Hiç sanmıyorum. Açık konuşayım. Tabii zevkler, renkler, fanteziler tartışılmaz. Keşimizi de aldık. Hop altın cart curt. Şurada bir şey. Kapı yok. Evet, biraz daha uzun yaşadık ha bu ikinci. Sonuçta güçlendik. Bu ne? Boss mu lan bura?
Death is inescapable.
Ha, burada belli bir süre yaşayacağız sanırım. Sol üstte gördüğüm kadarıyla. Oo. Vurulabildiğimize bir yiyin lan. Hop. Ya da o kadar saniye içinde mi halledeceğiz lan? Hepsini biz risk almayalım. Hepsini bir tokatlayalım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Oğlum çok şey lan. Hop. Hop. Ben yok yok bence sekiz saniye falan bu kadar. Ya da o kadar süre boyunca boss mu basacak? Neyse şu sürede olsun anlayacağız ne olduğunu da. Hop hop. Ölme la. Ölme çakır ölme. Süper. Tamam tamam. O kadar süre boyunca yaşayacakmışız. Süper. Güzel. <clears throat> Güzel güzel güzel. Damage filan. Bu atak güzelmiş bu arada. Güzel bir arttırış. Neymiş? Şu kalbe benziyor. Belki de can doldurur. Ama bu oyun bitmiyor mu lan harbiden? Onu ben merak ettim.
It must be a mess. Let's.
Wow.
Why, hello, hello.
Cure Shoot gayet arttırdı bu arada. Güzel bir geliştirme daha yaptık kendimize. Yaptık yaptık. Lütfen boss değilim de.
Well, this is awkward.
No step farther.
Halt that beast. Not one step further.
Come on, hadi bakayım falan.
Come on, Reindeer. Haven't we had more than enough?
Your father said it.
Babamızdan falan mı söz ediyor lan bu? Yanlış anlaşıldı.
I'll have to go with the paint.
Oo.
A man after my own.
Tamam, bu boss'u vereceğiz. Ama biraz zor. Hop.
There.
Oo, sıçtı ağzımıza.
You stay right there.
Ama biz daha tekin değiliz derken ağzımıza etti şahsi olarak. <laughs> Evet.
Ah.
Güzel. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu oyun bu kadar olsun ama e, buradan devam edeceğiz aynı şekilde bu oyuna.
Ah, oh, cheers for that.
Hades oyununa. Eğer sizi de sardıysa oyun e, aşağıdan belirtin, beraber oynayalım. E, sizlere de tavsiye edebileceğim bir oyundu. Dead Cells'in de bununla beraber mi gelmesini istersiniz yoksa bunu bitirdikten sonra mı gelmesini isterseniz aşağıdan belirtin. Ben de kafama göre iş yapmış olmam. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.